10 ilimizi vuran depremde bugün Kırıkkale halkı bir araya geldi. Bugün Kırıkkaleli kadınlar en hızlı şekilde yardımlarını ulaştırabilmek için atkı ve bere örüyorlar. Ücretsizdir. İpleri temin etmek isteyen vatandaşlarımız, bayanlarımız, annelerimiz lütfen buraya gelsinler. Evet, hemen bitmiş bir atkımız, bir bebeğimizin başı için sıcacık, emeğinize sağlık.
Öncelikle Türkiye'nin başı sağ olsun, geçmiş olsun. Gece baktım Facebook'ta Adnan Duman Bey'in paylaşımını gördüm. Yarın işte Kırıkkaleli bayanlar olarak atkı şapka örüleceğini söyledi. Ben de hemen sabah saat 11'de geldim. Başladık, örüyoruz inşallah depremzedelere. Allah bir daha yaşatmasın kimseye böyle bir şey. Çok üzgünüz. Psikolojimiz de bozulmuştu evde bekleye bekleye. Burası gayet güzel oldu. Terapi gibi geldi.
Neler düşünüyorsunuz 6. gününde depremde?
Şimdi biz ekibimizle birlikte Sinerji ailesi olarak depremin üzerinden 11 saat geçtikten sonra Kırıkkale'den hareket ettik ve bölgeye intikalimiz yaklaşık 11-12 saat sürdü. Oraya gittiğimizde daha devletin hiçbir kamu kurum ve kuruluşu olmadığını yerinde gördükten sonra aslında felaketin bir kıyamet olduğunu yerinde tespit etmiş olduk. Bir doktor abimizle, 3 tane sağlıkçı arkadaşımızla bölgeye intikal ettikten sonra aslında kendi kabiliyetimizin dışında olan bir arama kurtarma faaliyetinin eksik olduğunu, aslında bunun üzerine de dışarıda daha fazla yardıma muhtaç, yardıma ulaşamayan, insani yardım konusunda sıkıntı çeken insanların olduğunu gördük. Tedarikli gittik, bir tır malzemeyle gittik ama gittiğimizin sadece yaklaşık 3-4 saat içerisinde, 5 saat içerisinde bitmişti ve hala o ihtiyaç devam ediyordu. İkinci tır geldi, üçüncü tır geldi, aşevi kuruldu. Dördüncü tırla birlikte işte bu iş makinelerinin naklini sağladık oraya. Ama ihtiyaç bir türlü bitmiyor. Oradaki tabii en büyük eksiklik de özellikle çocukların barınmanın ötesinde de temel ihtiyacı olan giyinme konusunda da sorunlar yaşadığını tespit ettik. Tabii aklımıza da böyle bir durum geldi. İşin içerisine kadınları, anneleri, ablaları katıp oradaki çocukların, evlatların kendi evlatları gibi değerlendirilip burada böyle sıcacık bir ortamda bunları örüp onlara bizzat bizim ulaştırmamızı ve Kırıkkale'de bulunan kadınlarımızın da oraya onların selamlarını, sevgilerini iletip onlara bizzat giydirme fırsatı verdikleri için de bütün kadınlarımıza çok teşekkür ederim. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar.
Duygularınızı alabilir miyim?
Valla ilk önce böyle bir şey yaşandığı için çok üzgünüz tabii ki. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Ama biz elimizden geleni gerek oraya göndermekle olsun, gerek burada elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Daha da fazlasını yapmayı planlıyoruz. İnşallah Ufacık da olsa yaralarına melhem oluruz. Bu soğuk havalarda yüzlerini güldürebiliriz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Didem Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür.
Kolaylıklar diliyorum.
İnşallah dualarımızla bu ördüğümüz örgülerle yavrular ısınsın. Hep duacılarıyız onların. Allah bir daha tekrarını yaşatmasın.
Amin. Evet, kadınlar dayanışma halinde hem örgü örüyorlar hem de bir taraftan gelen yardımları tek tek itinayla gözlerinden hiçbir şekilde kaçırmayacak şekilde kontrol ediyorlar. Yeni doğan bebeklerimiz için.
Biz 4-5 gündür hep ayaktayız.
5 gündür.
Evet, acımız çok büyük. Elimizden geldiği kadar yardımlaşmaya çalışıyoruz. Evlere yerleştirdiğimiz aileler var. Onların bebekleri için işte kutular yapıp şu an ileteceğiz. Tek temennimiz oradan herkes sağ çıksın. Önemli olan ekmeğimizi yiyeceğimizi paylaşırız. Ama tek temennimiz, dileğimiz herkes sağ çıksın.
Öncelikle Umuda Yolculuk Derneği olarak Adnan Bey'e teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığı için. Ben ilk defa burada öğrendim <laughs> örgü yapmayı ama hani bir katkım olsun istedim. Şu an hanımlarla birlikte inşallah akşama kadar yetiştireceğiz atkılarımızı, şapkalarımızı, eldivenlerimizi.
İnşallah. İnşallah.
Yani bizim de ufak da olsa bir katkımız olsun istiyoruz. Teşekkür.
Bugün atılan her ilmek, bugün örülen her atkı bir yaşam belirtisi olan tüm canlarımız, varlıklarımız için, canlarımız için gidecek. Bugün ilmeklerine dualarını da kattılar. Hem ilmekleriyle hem sevgileriyle inşallah yavrularımızı sıcacık bir kış geçirmeleri için ve bu sıkıntıları bir an önce unutmaları için Kırıkkaleli kadınlar bugün birlik içinde el ele.
Hatay, öbürü şey Osmaniye, hepimiz bir şu an.
Bugün Türk kadını gerçekten sadece Kırıkkaleli kadınlar için demiyorum.
Evet. Tüm Türkiye.
Bugün tüm Türkiye, tüm anneler seferber.
Evet, bir aradayız. Aynen. Anneler de öyle, babalar da öyle yani hepsi.
Babalar da öyle, bütün evlatlar, çoluk çocuk, evet.
Çocuk çoluk da öyle. Gençler şu an şeylerde koli yapıyorlar, taşıyorlar, yardım, onlar da otur yardımlar yapıyorlar.
Evet.
Bunlar bizim elimizden geliyor, onlar onların elinden geliyor. Yani hepimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Dayanışmadayız şu anda.
Aynen öyle. Hepimiz bir.
Elinize, emeğinize sağlık, haklarınızı helal edin sizler de.
Teşekkür ederiz. Helal olsun. Sevgiyle yapıyoruz zaten. İstekle yapıyoruz yani.
Allah razı olsun.